Duelist Kuzenler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada kafamızdan salladık, giriş aynı anda söyledik. Ama senin karakter niye öküz gibi?
<laughs> Sen de mi bu kasların sırrını öğrenmek istiyorsun? O zaman sen de benim 5 yıldır kullandığım tarifeyi kullan dostum.
Ülker bisküvitle
Reklam değildir.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum bak şimdi senin içinden geçerim, ölürsün.
Oğlum sen hayırdır, sen benim yüzüme mi osuracaksın? Büyüdün de yüzüme mi osuracaksın?
Ne alaka?
<laughs> Tövbe estağfurullah arkadaşlar ya. Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin.
Niye totem olmasın?
Hadi başlıyoruz Yiğit canavarı. Dostum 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 Yiğit'le vs onu öldürdüm, çok baba piroyumu gerçekten.
Baba Piro değil.
Ready go! Birazcık bağırdım.